Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir video paylaşıyorum. Bu ne videosu olacak? Bu bir mini vlog çekimi. Şu anda Parkvera'dayız ve Armağan'dayız. Şu an ben minişlerin olduğu yere doğru gitmekteyim. Gördüğünüz gibi burada Monster High'lar var. Uuu, şu Monster High'ı çok sevdim. Anna Wilson'ın şeyi var.
Peluş halleri.
Ve göstermeyeceğim. Orta şekilde beraberiz. Evet, gidiyoruz. Minişlerin yanına geldik. Aslında ben bu seti almak istiyordum ama ta ki Cat'in Artist yeni bir set alana kadar. Bakın ne güzel bir set.
Evet.
Ben şu içindekilere bayıldım. Bakın.
Maske yapmak için harika. Bak.
Aa evet.
Minka falan çıkıyor. Bileklikleri hemen buldu adam ya.
Çok güzelmiş. Kesinlikle bu seti almanızı öneririm ama ben almadım. Biz tekmilmiş alacağız.
Ay ben bir sayımı alsam acaba?
Ben şunu şey yaptım. Bu çok tatlı ama bu da çok, şu da çok tatlı. Bu çok tatlı, o kadar tatlı değil ama. Ay acaba ben bir sayı mı alsam?
Bir. Hey, ilk önce ben dedim bu cümleyi.
Çok güzel ve ben bunu... Arkadaşlar aramızda üç seçenek var. Ve ama ben bunu aradığım için bunu almayı planlıyorum. Ama bunu da alabilirim. Hangisi? Evet, ben bunu alıyorum. Evet, Orta Ayşegül, sen ne alacaksın? O Bisa'yla neymiş bunun ismi?
Bri.
Biri hakkında tartışmada girdi. Doğal olarak bence ikisinden hangisi diye sorarsanız bence Bisa. Ama Biri de tatlı.
Mı benim mi?
Bakın bu çok, bu set de çok tatlıymış. Bakın buna.
<laughs> Evet, ben de kararımı verdim.
Evet arkadaşlar, ben Kore'yi aldım.
Ben Bri Nebulas'ını alacağım.
Ben de Kore Soy. Evet, almaya doğru gidiyoruz.
Yeni mi?
Aldım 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 aldım. Aldık ve çıktım.
Tamam.
Armağan bir kurtuluş, armağan bir güzellik.
Aynen.
Yukarı çıkıyoruz. Şimdi biz bugün ben üç ayrı alışveriş, o iki ayrı alışveriş yaptı.
Evet.
Aslında kısa kısa alışverişler. Ve bunun videosunu da isterseniz çekeceğim. Aşağı yoruma yazarsanız sevinirim. Bu kadar küçük.
Senin poşetin nerede?
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın.
Ee, alışverişim videosunu da isterseniz aşağı yorum olarak yazın. Ve beğenme tuşuna da basmayı unutmayın.
Evet, beğen.